Belek, e, Akdeniz'deki ikinci en önemli yuvalama kumsalı. E, Yunanistan'daki Zakynthos Adası'ndan sonra Türkiye'deki de en yoğun yuvalama alanı. E, Aksu Nehri'nden e, doğuda Sarısu'ya kadar olan otuz kilometrelik bir kumsal. E, bu kumsalın bazı kısımlarında oteller var, bazı kısımları da özel çevre koruma bölgesi. Özellikle özel çevre koruma bölgesi olan e, kumsallar e, en yoğun olan kumsallar. E, ağırlıklı olarak Caretta caretta türünün yuvaladığı bir kumsal burası. Nadiren de olsa Chelonia mydas türü de e, yuva yapıyor. E, dediğim gibi Türkiye'nin en önemli yuvalama kumsallarından biri aslında. E, Kızılot e, projesi e, geçen yıldan itibaren başladı. Daha önce uzun yıllar boyunca çalışılmamış bir alan orası. E, ve yoğun bir alan aslında. Bizim geçen yıldan itibaren çalışmaya başlamamızla birlikte fark ettiğimiz bir şey. E, düşünülenden daha yoğun bir alan aslında. Buradaki otellerin birçoğunun e, projenin, en azından Belek'teki projenin başlangıcından önce ya da o dönemlere yakın kurulmuş olması o zamanlar bazı önlemlerin alınmasına e, engel olmuş oldu. Ama şu an BETÜYAP'la birlikte ortak çalıştığımız için olabildiğince e, gerekli önlemleri almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Özellikle şezlongların konumu, ışıkların kullanımı konusunda otellere gerekli uyarılar yapılıyor. Bu konuda duyarlı oteller var, duyarlı olmayan oteller var. Ee, olabildiğince biz doğru olanı yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Güzel örnekleri de var aslında. E, Niğit'te özel çevre koruma bölgesinin olduğu yerdeki bir otel kuruluşundan itibaren özellikle Ali Fuat Hoca'yla e, birlikte çalışması dolayısıyla gerekli önlemleri, gerekli düzenlemeleri güzel e, ortaya koydular. Güzel bir e, kumsal düzenlemesi yapmış oldular. E, olabildiğince alınabilecek önlemler konusunda bilgilendiriliyorlar. E, otel önlerinde çıkan yuvalar prizma kafeslerle korunuyor ve e, turistlerin zarar vermesi ya da bilmeden ya da bilerek zarar vermesi önleniyor. E, güvenlikler bilgilendirilerek yine e, insanların yuvalara bir tahribatta bulunması engelleniyor. E, şunu fark edebilseler aslında çok daha güzel olur. E, turistler bu deniz kaplumbağalarına e, ilgi gösteriyorlar, merak ediyorlar ve bu onlar için aslında bir reklam unsuru da olabilecek bir şey ve e, bunu belki yeni yeni fark etmeye başladılar. Bu ilgi arttıkça, e, turistlerin merakı arttıkça e, bu konuda daha duyarlı olmaya başladılar ve bu güzel gelişmelere yol açmaya başladı.